Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu soruyu çözelim. Olduğunu fx eşittir x küp eksi dört x kare artı iki x eksi beş olduğuna göre limit x eksi ikiye giderken e, fx eksi fx f içinde eksi iki bölü x artı iki demiş. Limitin değeri kaçtır demiş. Eğer böyle bir şey görürseniz, yani fx eksi f'in içinde eksi iki, yani eksi iki diyorsa zaten sonunda f eksi iki bölü x artı iki diyorsa demek ki bu demektir ki f eksi ikinin türevini al demek diyor. Yani hep aynı şeyleri kullanıyorlar artık sorularda. E, f eksi ikinin türevini al derken ilk başta yukarıdaki fx'in türevini alırsak e, üç x kare eksi sekiz x artı iki olur. X eşittir eksi iki için e, x, x yerine eksi iki yazarsak üç çarpı dört eksi sekiz çarpı eksi iki artı ikiden on iki artı on altı artı ikiden eşittir otuz, cevap Bursa'dır.